Herkesin çılgınlar gibi önerdiği ama neyi neden kullanmamız gerektiğini bilmediğimiz, aynı zamanda psikolojimizi de etkileyen 5 değerden bahsedeceğim. Bu değerlerden ilki ferritin, halk arasında demir diye de biliyoruz. Şayet demir düzeyiniz düşükse sürekli yorgun hissedersiniz, kaygı düzeyiniz artar, depresif ruh hali görünür, konsantrasyonunuzda düşüklük olur, aynı zamanda sinirli ve tahammülsüz birisine dönüşebilirsiniz. İkincisi magnezyum. Şayet magnezyum yeterli düzeyde yoksa sinir sisteminizin sakinleştiricisi yok demektir. Yani daha panik, daha kaygılı, daha depresif, daha sinirli, daha öfkeli olabilirsiniz ya da strese karşı dayanıklılığınız azalmış demektir. Üçüncü değer D vitamini. D vitamini yalnızca kemikler için değil, ruhsal dengeniz için de olmazsa olmazlardan bir tanesi. Şayet D vitamini vücudunuzda yeteri kadar yoksa mevsimsel depresyona, umutsuzluğa, huzursuzluğa biraz daha yatkın hale geliyorsunuz. Ve dördüncü değer B12. B12 psikolojinizin ve zihninizin yakıtıdır. B12 seviyeniz gerekenden çok daha aşağıdaysa sürekli yoğun bir yorgunluk hali hissedersiniz. Depresif hissedersiniz, umutsuz hissedersiniz, motivasyon kaybı yaşarsınız. Aynı zamanda ciddi düzeyde hafıza zayıflığı ve unutkanlık yapabilir. Ve son olarak tiroid hormonlarınız gerektiği gibi çalışmıyorsa ani ruh değişimleri, halsizliğiniz, yorgunluğunuz, geçmek bilmeyen enerji düşüklüğünüz ya da odaklanmada yaşadığınız zorluklar bu sebeple olabilir. Ve unutulmaması gereken zihin ve beden bir bütündür.